SolidWorks iki bin on dörtte bileşenleri birbiriyle ilişkilendirmek için yeni metotlar geliştirildi ve bu metotlar ile projelerimizi çok daha hızlı tamamlayabiliriz. SolidWorks iki bin on üçte Alt tuşuna basıp mouse ile bileşeni sürükleyerek SmartMate metodunu kullandığımızda seçili bileşen üst üste geldiği bileşenlerle anında kendini ilişkilendirmeye çalışıyordu. Artık SolidWorks iki bin on dörtte SmartMate hassaslığını ayarlamak için yeni bir seçenek var. Şimdi bu hassaslığı yavaş olarak ayarlarsak, destek parçasını Alt tuşu ile deliklerin üzerinde sürüklediğimde karşılaştığı her delikle anında kendini ilişkilendirmeye çalışmayacak ve yalnızca bir deliğin üzerinde beklettiğim takdirde akıllı ilişkilendirmeyi yapacaktır. Bileşeni taşı komutunun içinde bulunan ancak erişmenin çok da kolay olmadığı başka bir akıllı ilişkilendirme metodu vardı. Burada SmartMate seçeneği aktifken bir referansı çift tıklayarak seçip ardından başka bir referans seçtiğinizde gözüken ilişki araç çubuğunda eş merkezlik ilişkisini seçerek dönüşü kilitliyoruz. Bu rotasyonun kilitli seçeneği özellikle vida montajlarında çok faydalı olacaktır. SolidWorks iki bin on dörtte bu akıllı ilişkilendirme metodunun artık kendine özel bir butonu var ve Command Manager'e ekleyebilir ya da bir kısa yol atayabilirsiniz. Bu destek parçasının dönüşünü kontrol etmek için şimdi standart ilişkilendirme tekniğini kullanacağız. Bu iki kenar arasında bir ilişki eklendiğinde SolidWorks paralellik ilişkisini varsayılan olarak karşımıza getiriyor. Ayrıca montaj ilişkisi komutunda bir raptiye işareti olduğunda göreceksiniz ki bu raptiye seçili değilse bir ilişki verildikten sonra komut otomatik olarak kapatılacaktır. Bir ekseni silindir ile ilişkilendirirken ise iki bin on üçte çakışık ilişkisi varsayılan olarak gelirken artık eş merkezli olarak kabul ediliyor. Gördüğünüz gibi SmartMate komutuna ilaveten SolidWorks iki bin on dörtte Quick Mates komutu da bulunuyor. Sadece üç adımda ilişkilerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Seçiminizi yapın, ilişki araç çubuğu gözüksün ve ilişki tipini belirleyin. Ve son olarak bu somunları tam tanımlı hale getirebilmek için eş merkezlilik ilişkisine sağ tuşla tıkladığımızda gördüğümüz gibi rotasyonu kilitli seçeneği bulunmaktadır ki bu şekilde somunların dönüşünü de engelleyebilirsiniz.